Bakın.
Bakın şunu da gösterelim. Bakın. Ne güzel olmuş çiçeğimiz. Çiçek de olmuş. Çiçek de bir.
Evet arkadaşlar, şimdi biz kızımla beraber size kış keki yapacağız. Yani havuçlu, tarçınlı, cevizli kek. Öncelikle 4 tane yumurtamızı kaba alalım. Sen de kırmak ister misin?
Değil mi?
Tamam, birazcık daha büyü, ondan sonra kırarsın.
Ha? İşte yumurta diyor.
4 tane yumurta koyduk. Şimdi içerisine şekeri dök kızım. Bak burada şeker var. Dök anneciğim. 1,5 su bardağı şeker ekliyoruz.
Tabii ki. Bir tane yağ.
Evet. Yok, önce çırpalım. Onu bırak. Önce çırpalım. Krema haline gelene kadar çırpalım.
Harika oluyor.
Ayağa kalk bakayım. Kalk ayağa, tut baba. Gördüğünüz gibi krema haline geldiği zaman diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz.
Tamam.
Sıvı yağını ekle bir tane. Yavaş. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Tamam.
Bir tane bundan da ekliyorum.
O fıstığı, fıstık değil, ceviz o. Cevizi sonra ekleyeceğiz.
Tam elle onu iki çeşit dök.
Bir su bardağı da süt ekliyoruz. Aferin sana.
Ekledik.
Ekledik. Şimdi şöyle çok az bir şekilde karıştıralım.
Açalım.
Evet, sıvı malzemelerimiz karışsın. Şimdi bir su bardağı rendelediğimiz havuçları ekleyelim.
Tamam.
Dökebilirsin kızım.
Ekledik.
Evet, ekledik.
Sonra da üzümlerden döküyoruz.
Evet, dök kızım. Bir yemek kaşığı kadar üzüm ekliyoruz. Hop diye ekledik. Şimdi bir su bardağı kadar da dövülmüş ceviz ekledik.
Çok iyi oldu.
Şimdi bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde ekliyorum ben. Tarçın ekliyoruz. Bunları da spatula yardımıyla karıştıralım önce.
Ben taşıyayım.
Karıştır anneciğim.
Harika oluyor.
Evet. Bir su bardağı unu ekleyelim. Bunun üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekleyelim.
Ekle.
Ne? Tamam. Taşıdım.
Evet, karıştıralım.
Tamam. Evet. Ne taşıdım?
Hı? Bekle anneciğim.
Taşıtayım. Yani taşıtayım.
Al anneciğim.
Bakın. Ne oldu. Tamam. Yaptık.
Bir dakika anneciğim.
Ben taşıdım.
Bir su bardağı daha un ekliyoruz.
Ben.
Tamam. Karıştır anneciğim.
Bak, kıyıldı.
Evet.
Oldu.
Güzel oldu mu?
Ama bu da çıktı.
Ama kamerada çıkmaz o zaman. Şöyle öne doğru getir, kamerada görsünler. Onlar da bizim gibi güzel kek yapsınlar, yesinler.
Harika oluyor. Tamam.
Ne döktük başka kızım?
Ceviz.
Ceviz döktük. Havuç döktük.
Tabii ne dökeceğiz baş.
Sen havucu çok seviyorsun değil mi? Bir de yumurta kırdık.
Sıkıyor. Şimdi bu yana koyalım.
Evet, şimdi bunu böyle güzelce karıştırdıktan sonra katı yağ ile yağladığımız, dur şurayı silelim.
Döküyoruz.
Katı yağ ile yağladığımız kalıbımıza veya tepsiye dökelim. Dur annem, dur, ittirme.
Bayağı güzel oldu.
Evet.
Ama bu dökülecek. Dökülecek. Döküler. Harika arkadaşlar. Bakın harika oldu arkadaşlar.
Tabii ki her yerini sıyıralım.
Döndü. Döküyor. Döktük. Şimdi bunu 2 dakika fırında bekliyorum.
Keki genelde kış aylarında tüketiriz. Hem çaylarımızın hem kahvemizin yanına akşam saatlerinde çok güzel olur.
Başlıyorum.
Evet, şimdi 180 derece önceden ısıttığımız fırında güzelce üzeri kızarana kadar pişirelim. Fırının kapağını hiçbir şekilde açmayalım. Bu güzellik fırına gitsin.
Diyorum. Şimdi dönüyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Açalım. Açıyoruz. Hazır mı?
Nasıl? Güzel olmuş mu?
Evet.
Evet, çok güzel olmuş. Şimdi sıcak sıcak bir tane dilimleyelim.
Anne diyorum.
İstiyor musun?
Evet. Anne ah. Wow. Çocuklar yiyebilir mi artık?
Bakın.
Bakın şunu da göstereyim. Bakın. Ne güzel olmuş çiçeğimiz. Çiçek de bulmuş. Çiçek de bir. Ah, evet. Olur mu?